Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, tablet oynayacağım. Şöyle bir tane, hani benim bir tek bir keresinde yapmıştık. Böyle hatta değiştirelim de bir dakika. Şöyle, koydum, ha, koydum. Oynayabileceğim kesin. Burada şey şey vardı. De, bu arada böyle e, D vardı. Onu oynayacağım. En sevdiğim oyun aslında. Brawl Stars'ı çok sevmiyorum ama ikinci oldu artık. En sevdiğim oyun artık bu oldu. Bakalım şöyle miydi? Evet. Oyunu size göstereceğim ara sıra. Ara sıra. Ya da bilmem. Gösterir miyim, göstermez miyim? Şöyle koyayım, dur. Şöyle açılıyor. Açılıyor. Bir dakika, ben şöyle bakarak oynayacağım. Böyle bakarak oynayacağım. Çok böyle e, çok güzel oyun. Yani böyle çok şey değil. E, nefret edecek kadar değil. Ama birazcık açılması e, aa, bir şey oldu buna. Ay. Hadi ama ha, sonunda açıldı. Bu, burası birazcık yavaş açılıyor. Hı, sonunda açıldı. Açılmadı. Evet. Birazcık oynayacağım. Sadece evi göstereceğim. O kadar. Sadece evi göstereceğim. Ondan sonra bitireceğim videoyu. Çok uzun sürüyor ondan sonra. Onun açılması zaten çok uzun sürdü. En iyisi ben e, bir bu açı açı açana kadar bir videoyu birazcık şey yapayım dedim. Aha, beyin çalışması. Allah seni. Bir dakika. Ben şöyle göremiyorum. Ha. İnternet bağlantısı yok diyor ama yine de oynuyor. beş beynim olmuş burada. Birazcık ben de kendime oy verdim. Verdim. Bir dakika. Heh. Böyle evim var. Bu oturma salonu. Yani oturma odası. Böyle ayıcım var. Bu çok pahalı. Bin liraydı. Bin bin. Tam beş tane bin vardı. Ondan sonra böyle e, mutfağım var benim. Böyle pembe güzel bir mutfağım var. Böyle. O aslında harika. Buraya bastığınız şey açılıyor. Buraya bastığında bir söz falan geldi. İstersen buraya da oturabilirsiniz. Oyun yüklediğinizde isterseniz, isterseniz buraya da oturabilirsiniz. Aslında Da şey de oturabiliyoruz. Ne yapacaktık? Bir şey oluyordu. Böyle işte ayıcığım var. Bu çok pahalı. Balonum böyle şeyim vardı. Bir tane şöyle vardı. Böyle bir şeyler vardı. Ee, koltuğum vardı. Pencere. Böyle şey. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Böyle şey vardı. Bir tane de böyle bir şey vardı. Unuttum. Adını bilmiyorum zaten. Böyle benim uyuma odam, böyle değişik bir şey koymuşlar. Uyuma odaya böyle süslensin diye şöyle bir şeyler koydum. Bir yatak, tablo, yine aynı tablo. Ondan sonra da böyle bir şey koydum, dolap. Ondan sonra da bir, iki, üç, üç tane minder koydum. Şöyle süs olsun diye, böyle süs olsun diye bir şey koydum. Buraya da e, galiba değişik bir şey koydum. Böyle. Bu son olarak banyo göstereceğim. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Kızımı da tanıtacağım tabii. İlk önce kızımı banyodan sonra. Banyodan sonra. Şimdi böyle bir minder var. Sevdiğim minderlerden. Ve böyle e, açtığınızda, bir şöyle açtığınızda su oluyor. Böyle yıkanabiliyor kız. İsterse buraya oturabilirdi. Tuvaletini yapabilirdi. Ondan sonra para geldi. Para geldi buraya. Ondan sonra minderim var. Şu aman minder diyorum. E, havlum var. Var. Ve ve şöyle e, hani böyle elimizi yıkarız ya, lavabo var. <laughs> Unutmadım mı? Ve peçete var burada. Da bu arada kızımı tanıtayım. E, kızım da şöyle bir şey. Kızım e, böyle gülüyor. İstersen kıyafetini de geçirebilirsin. Buraya basıp ve buraya basacaksınız. Ondan sonra oyun yüklemek isteyenler böyle zıplayabiliyor. Hatta on baştan başka yap istersen. Değişik bir dakika. Güzel bir şarkı vardı. Heh, bundaydı. Burada, burada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yani kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Son bir kez göstereyim. Bir dakika, gösteremedim. Gösteremedim tam. Hadi bay bay.